Bitti.
Keseyim mi daha? Ha?
Yeter.
Bunu kesmeyeyim mi?
E onu kes, onu sonra.
Uykun yok mu babacığım senin? Yok mu yok?
Bitti.
Evet, Pite uyudun mu sen?
Bitti.
Pite uyudun mu sen?
Bitti.
Sen Pite uyudun mu? Uyudun mu?
Bitti.
Hı hı.
Ne?
Hacım bitti zaten. Neyini vereyim? Koyacaksan koy. Ne oldu baba? Ne oldu? Cız. Cız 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 cız.
Tamam. Efendim.
Anne. Burada. Anne. Burada.
Karım. Karım da bakayım. Aa, güneş çiçek mi var? Çiçek. Yağmur bitmiş.
Baba.
Hı.
Baba. Baba.
Aba.
Baba.
Efendim baba.
Baba.
Babam. Babam. Patates. Ah. Şuraya bir masaj yap ya. Ben sana bir masaj yapayım. Öpeyim mi seni? Bırakayım mı seni yere? Yere bırakayım mı seni? Sen niye uyumadın? Niye uyumadın?
Orada.
Gece de uyumadın. Aa. Yok. Orada yok. Vereyim mi sana? Bekle, bekle. Vereyim mi sana? Güzel mi? Şöyle. Peki. Kısık ateşim bu ya. Kuru oluyor.
Yok.
Piti oluyor değil mi? Sıcak değil mi piti? Bu ne? Çay mı? E, e, e. Çay. Afiyet olsun babam.
Sabah baba baba deyip duruyorsun.
Gece babası uyutuyor da.
Baba değil.
Ne?
Baba.
Ne istiyorsun? Anne verecek şimdi sana, bekle. Verme, verme, verme oğlum, verme. Ben bilerek vermiyorum.
Hayır. Efendim. Tamam dur.
Efendim. Sıcak, dikkat et.
Aa, Umut da.
Gördün mü?
Aa, Umut da.
Bak hadi otur. Hadi otur bakalım.
Aç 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 aç.
Baba.
Evet, orada o Karan. Ha, sana huzur veren şeyler. Aha. Sıcak mı geldi baba oradan?
Dada.
Ah, oradan mı geldi? Esti mi?
İki.
Isır bakayım. Isır ısır ısır. Hmm. <laughs> Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Yeni bir günden, yeni bir vlogdan selam. sekizden beri ayaktayım. Karan sabah uykusuna yatmadım. Kalktım, makineye çamaşır attım, lavaboyu yıkadım. Sonra kahvaltı hazırladık, kahvaltı yaptık. Saat bir falan oldu. Karan'ı yeni uyuttum. Biraz kendime çeki düzen verdim. Bir kahve içeceğim. Ee, Karan'la uyuyabilmek namümkün. Çünkü sekiz on için geç bir saat aslında. Yani daha erken vakitte uyanıyor. Sabahları hafta içi mesela biz işe gitmeden uyanmış oluyor. Hatta bizim alarmımız çalmadan o bizi uyandırmış oluyor. Ee, sabah sekizde kalktık. O da benimle birlikte, yani ben onunla birlikte kalktım aslında. Ee, hava yağmurlu. Bütün gün evdeyiz. Miskinlik yapmayı düşünüyoruz. Çünkü bu hafta bayağı yoğun geçti. Yorulduk yani. Biraz böyle evde yatalım, dinlenelim havasındayız. Belki akşamüstü bir dışarı çıkarız ama bilmiyorum. Şimdi kahve yapacağım. Bunları da yapmak istedim ya. Bunları çok seviyorum. İçmesi de güzel oluyor. Serdar'a da yapacağım. Bu fincanlar eski çalıştığım iş yerimde vardı. Her sabah muhakkak biz böyle kahve içiyorduk. Sonra dedim ben bunlardan almalıyım. Hani böyle alışkanlık oldu. Ben de içmesi çok zevk veriyordu çünkü. Ee, zar zor aradım, buldum. Şu anda stoğun hiçbir yerde göremiyorum. İçmesi gerçekten çok keyifli. Ee, çok da şık duruyor.
Kahve? Neden?
Kahve mi geldi ama bu ne?
Çay mı istiyorsun? Serdar çay içecekmiş.
Kahve mi?
Ben kendime kahve yapacağım. Şöyle. Kahveyi biraz bol atıyorum ki çünkü bu fincanlar büyük.
Ne diyeceksin?
Oturacak mısın? Otur. Aba.
Ben mi yanlış koydum?
Bunlar şey, tam böyle senin fit kalıpları yoktur o yüzden small kullanıyorum.
Bir de şu baştaki en baştaki oranı var mı?
Anneciğim.
Baba.
Gelecek baba şimdi. Ne?
Baba.
Hı hı.
Buydu ya. Madem öyle bunu ben bir alabilirim. Alalım bunu.
Hangisi?
Hangisi güzel? Hangisi güzel Karan? Bak bak Karan. Hangisi güzel? Hangisi güzel? Ha, hangisi güzel? Hangisi? Ha, bir tanesini seç. Oğlum olmasın evladım.
Verir misin babaya?
Karan babaya verir misin? Götür. Çek.
Sevdikleriniz Boyner Gift Kartlarla tüm Boyner mağazalarından ve Boyner Online üzerinden kendilerini mutlu edecek ürünleri kendileri seçsin.
Nereden geliyor ses?
Kasa noktalarımızdan satın alabilirsiniz.
Hadi. Hangisi? Bekle bekle.
Hadi oku.
Baba.
Baba. Al anne.
Araba araba.
Al anne. Oo.
Lazım. Az söylemişsin. Ne koyun ha?
Sordum sana.
Aa, köfte mi yiyor Karan?
Tabii ki bak babası.
Güzel mi?
Sıcak mı? Tamam böyle yapalım.
Aa, ben patates. <laughs>
Baba aldı patates. Al anneciğim.
Nerede? <laughs> Bak yine orada gösteriyor.
Çiğne çiğne çok oldu ağzındaki anneciğim. Ayran vereyim mi? Dur. Ayran verelim mi? Hmm.
on sekiz aylık. Hadi kardeşi bay bay yap, biz gidelim hadi eve gidelim hadi. Hadi bay bay yap kardeşim. Hadi bay bay yap. Bay bay yap sen de. Görüşürüz.
Bay bay yap Kayra. Bay bay yap kardeşim. Bay bay.
Tamam tamam. Annesi al.
Var evde. <laughs> Koş koş koş.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak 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 eve gidiyoruz.
Hadi hadi gidiyoruz. Eve geldik. Karan'ı hemen bir duş aldırdık. Uyudu. Zaten çok yorulmuştu. Beşiktaş'ın maçı varmış Serdar'da, onu izliyor. Ben de yarın için birkaç ütü vardı. Onları yaptım. Ben de o kadar yorulmuşum ki. Pazar günleri aslında çok dışarı çıkmayı da sevmiyorum. Yani çok yoğunluk oluyor böyle. Herkes kendini dışarı atmış. E, hava da biraz bozuktu. A V M inanılmaz kalabalıktı. Çok güzel indirimler vardı Avva'da. Serdar'a birkaç bir şey aldık. Boyner'de aynı şekilde. Sonra ben biraz dolanırken Serdar'la Karan Panço'ya gitmişler. Oradan kendine gömlek aldırmış Karan Bey. Karan'la zaman orada güzel geçti aslında ama son yüklediğim kısımda Karan'ın bir çıldırma evresi var. Yani bunu e, yaşamayan yoktur bence. Önemli olan o süreci doğru yönetebilmek. Geçeceğini bilmek diye düşünüyorum. Bazen buna sinirlerimiz müsaade etmiyor. İşte biz de gerilebiliyoruz. Neyse ki biz çok şükür kolay atlattık. Hemen bir şekilde kandırdık, algısını değiştirdik, başka bir yöne çektik. Evet, çok eğlenceli vakitleri de oluyor ama bazen böyle çıldırdığı zamanları da oluyor. Videoyu hemen editleyip yüklemeyi düşünüyorum. E, vakit kaybetmeden. E, burası bana iyi geliyor aslında. Yani şöyle böyle iş hayatının stresi, evdeki yoğunluk. E, çünkü e, işten eve geliyorsunuz, hem çalışıyorsunuz hem ev hanımıysanız artı bir de anneyseniz hayat gerçekten bazen çok yorucu oluyor. Yani mesela e, bir günümü çekmek isterim, mesela işten geliyorum işte. E, Allah'tan annem benimle yemeğimizi hazırlamış oluyor ki yeri geliyor bazen Karan buna izin vermiyor mesela, o da yapamıyor. Gelince hemen aperatif bir şeyler hazırlıyoruz. E, ondan sonra yemek yiyoruz mesela. Ben işte bir evi toparlama, temizlik, Karan'la vakit geçirme derken benim yatağa giriş saatim birden aşağı hiç olmuyor. Zaten gece boyu ayaktayız. Sabah erkenden uyanıyoruz. Ee, bazen çok şaşırıyorum buna nasıl dayandığımı ama çünkü ben uykuyu çok seven bir insan. Böyle işten gelir uyurdum yani saatlerce. Ama o hayat eskide kaldı. <laughs> Bugünümüze şükür diyorum. Allah rutinimizi aratmasın. Geçen videoda, yani geçen yüklediğim videoda kapanış yapamamıştım. O yüzden buna böyle bir kapanış çekmek istedim. Bir yarım kalmasın diye. Ee, videoyu birazdan editleyip yükleyeceğim dediğim gibi. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Keyifle izlersiniz umarım. Sizi çok seviyorum.